Herkese selam arkadaşlar.
Bununki çok sarı olmuş değil mi bu sefer?
2025'in ilk sabahı 1 Ocak
Onu da seviyor.
Ama bu sefer daha değişik sarı.
Çarşamba günü.
Evet, ben de dedim yani de.
Bugün tatil okullar. O yüzden okula gitmedim ve babaanneme geldim.
Kaldıkça normale dönüyor. Ben böyle Serhat böyle seviyor dedim.
Biz birazdan sofrayı toplayacağız. Sofrayı topladıktan sonra da çarşafla dürüm yapacak babaannem bana. Hani ben kendim yapacağım, babaannem beni çekecek. O yüzden şimdi açılış yapmak istedim. Bayağıdır uzun video atmıyordum. Burada benim küçüklüğüm de var. Abimin küçüklüğü de var. Babamın küçüklüğü de var. Ay, babamın videosu da var. Tamam. Sofrayı topladıktan sonra geri döneceğim. Masayı topladık. Şimdi masayı kaldıracağız. Ben şimdi şunu sandalyeye alacağım. Sandalyeleri nereye koyayım?
Yatak odasına götür.
Allah. Benim şunu bir koymam lazım. Evet, şimdi babaannem gelene kadar ben bunu hazırlayacağım. Şimdi şöyle bir tane çarşafa ihtiyacımız var ama ince olması gerekiyor. Çünkü ince olması gerekiyor.
Tebrik vermen lazım. Yani izlediğimiz şu en iyi işlerden bir tanesiydi. Ağzına sağlık.
Yani sevgili Enis yıllardır bizimle beraber yılbaşlarında.
Şimdi şu terlikleri çekelim.
Gerçekten onunla yeni yıla girmek, onun şovlarıyla yılbaşı gecesini geçirmek bence bu kadar emek var.
Şunu şuraya, telefonu şuraya sabitleyeceğim.
Sonunda da bu kadar güzel bir şov var.
Şimdi şöyle
Emek verirsen şov güzel olmaz. Şov güzel olur, emeğin olur.
koyuyorum.
Burada her şey var. Ayakta alkışlıyorum bir kez daha.
Ekmeklerini kullanalım yerden.
Babaannem
Teşekkür ediyorum. 100 kere teşekkür.
babaannem babaannem çekilmek istemediği için
Gecenin bir tanesi.
Ben çok korkuyorum. Düşmanlarım önüme geçmez değil mi? Dün provaya geldim buraya. İbrahim Büyükak'la Yasemin'i gördüm. Ya kusura bakmayın, isim verdim ama yukarıdan böyle demir bir şeyler indi hırsımdan geberiyordum.
ben durduruyorum. Birazdan geleceğim. Tamam, devam edelim.
Sosyal Sosyal medyadan tanıştım. Ve Acun Medya beni arayıp bu sene sahneye çık dediğinde fikir bulamadım.
Bunu yayacağım.
Saçma bir şey bulmak istedim.
Hı.
Sonra Musa'yı gördüm sosyal medyada ve böyle yaptım. Bana bir şarkı hazırlayabilir miyiz? Böyle Seda Sayan müzikal olsun dedim. Ona hemen kabul etti.
Sen beni çek.
Ona çok teşekkür ediyorum.
Çekiyorsun ya oradan işte.
Tamam. Sen geç.
Ben seni böyle yuvarlayayım.
Tamam.
Sevgili Ömer, Sertan koreograflarıma çok teşekkür ediyorum.
Ha?
Dansçı arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Beni bu tüm saçmalıklarıma rağmen kabul eden menajerim Ahmet ve Gamze'ye çok teşekkür ediyorum.
Babaanne bak bunu paylaşacağım ama.
Ne?
Ben kendim yaparım.
Beni tekrar ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Sen geç.
Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sizler de öyle.
Evet Ebru, başlayalım.
Ben böyle bir şey görmedim.
Şuradan başlayacağım.
Yani ben sahnede bir sanatçı seyrettim.
Emek var ya.
Yani böyle bir emek olamaz.
Telefonunu biraz ortala.
Yok. Çok ciddi söylüyorum. Yani bir de bana bak
Zaten ayakları.
Ya ben övüyorum ya şu anda. Hani ben söylüyorum. Sen niye gülüyorsun?
Meryem sana diyor ben.
Yok asla Meryem sana demiyorum. Oraya söylüyorum. Yok sana söylüyorum. Murat'a söylüyorum.
Bana mı diyorsun?
Sana diyorum.
Bize ne oldu anlamadım ya.
Allah.
Ama şimdi olmaz ki yani.
Baştan alalım.
En önemli yarışmacılardan isterim ki benim olsun.
<laughs> Baştan alacağım.
Sana gelirse de sevinirim.
Çünkü olmadı, kollarımı çıkaramamışım.
Acun ve Meryem'e gitmesin mesela. Bak o zaman üzülürüm.
O neden? Meryem'e bir şey demiyorum ama Acun'a gitmesin.
Yani
Allah aşkına gitmesin.
ay çok iddialılar.
Yani sabahtan beri benimle uğraşıyor. Senin de bak arada seni de çıkardı. Meryem olmasın diyor. Sabah Elif. Arkadaşım.
Sana kurban olurum.
Bir tane.
Sana içim gidiyor şu anda.
Aşkım.
Bir şey diyeceğim ama bana yalvarmasını çok istiyorum Acun'un. Herkes arasında olmaz.
Acun Bey'e verelim sözü bakalım. Buyurun Acun.
Yok Meryem lütfen sen de konuş.
Çay içelim mi?
Ha,
Enis, ben konuşacağım.
Dediklerini anlayamıyorum hayatım.
Şimdi ben bu sefer buradan başlayacağım. Ya
Konuşacağım.
Çok güzel.
da diğer taraftan başlayacağım.
Evet.
Çünkü
Şimdi inanılmaz bir şov. Yani arkadaşlar zaten söyledi. Yani her detayı düşündün. Gerçekten wow diyorum. Yatak kalkıyor, yok orada şey yapıyorlar, koreografi falan filan. Ben çok etkilendim. Şimdi Murat dedi, kimse onu seçmedi. Beni de kimse seçmedi şimdiye kadar.
görünemiyor.
Yani beni de şimdi bak, o Murat hep
Ben senden çok etkilendim.
Buradayım.
kalkıyor böyle. O daha etkileyici mi oluyor?
<laughs>
Hayır.
Ne?
Senin kadar değil.
Şimdi
Ben de kalkayım da. Çünkü Murat hep kalkıyor.
Senin kalkmana gerek yok. Senin bakışların yetiyor zaten.
Yok, yok ama Murat hep kalkıyor ve sanki bak şimdi
eskiden hep çadır yapardım.
ne yapıyorsun?
Çadır mı yapsam?
Seninle böyle
Bu video çadır yapma videosuna dönüyor.
arkadaşsınız. Herkes burada arkadaş, arkadaş.
Evet.
Benimle yeni arkadaş oldu.
Tamam.
Ha, taş yaptıracaklar.
Evet, evet. Yeniler iyidir. Evet.
Hmm.
Yeniler çok önemli hayatta.
Şimdi ben iki tane sandalye alıp geliyorum. İki tane sandalye koydum ama biraz küçük oldu.
Kariyerime sakın karışma. Sakın. Şu an çok iyi gidiyor kariyerim.
Ben o zaman bunu şuraya koyayım. Duracak mı burada? Durdu.
Biraz evvel bir cümle söyledin.
Tamam. Bunu birazcık daha
Ne dedi?
O cümle, bir dakika, bir cümle söyledin.
genişlettim.
Dedin ki, Acun Ilıcalı yalvarırsa
Şöyle. Oldu bence.
ben onu yalvarması görmek istiyorum, onu seçerim dedi.
Bir tane ince çarşaf.
Ben de diyorum sana.
Başıma kötü bir şey mi gelecek? Ne olacak?
Ben şu anda seni takımıma almak için
Siz ne tarafı size dönük olacağını siz seçersiniz. Ben mor tarafın dışarı dönük olmasını istiyorum.
her türlü tavizi veriyorum. Yakın plan çek. Sana aynen şunu söylüyorum.
Kötü durmaması için.
Enis, ben bazı durumlarda güçlü gözüksem de aslında kalbimde küçük bir çocuğu yaşayan,
Çiçekli tarafı da kötü durmazdı ama ben böyle istiyorum. Ya da çiçekli taraf dursun ya.
ufak şeylerle mutlu olan, ay canım benim.
Daha iyi gibi.
Bazen
Adam beni üzdü ya vallahi.
Şöyle bir tane yastık koyalım.
insanların önemsemediği Ben de üzüldüm şu an. Ufacık şeylerle dünyalar kadar mutlu olan bir insanım. Benim bu küçük dünyamda, kurduğum hayallerde
Çocuklar çıkabilirsiniz. Biz aramızda bir şey konuşuyoruz.
seni kalbimin içinde, takımımda görmek istiyorum.
Oldu. Şimdi
Ve sana aynen şu cümleyi söylüyorum.
ama buradan girişin olması lazım.
Enis, lütfen sana yalvarıyorum.
Ama giriş buradan oldu.
Beni seç.
Ama böyle daha güzel ya. Evet. Daha güzel gibi.
Çocuklar, burası yol göründü.
Şöyle oldu.
Ben de. Peki sen niye peki psikoloğa gitmedin Acun?
İçerisine bir bakalım. İçerisi böyle geniş oldu aslında, güzel.
Ya ben ikna olmadım, sen ikna oldun mu?
Yok ya. Tamam Tamam olacağım.
Şunu birazcık daha çekebiliriz ama.
Hemen oldu.
Bir dakika, ben yarışmacı olarak düşünüyorum. Ben ikna olmadım.
Hop düştü.
Ay.
Niye ikna olmam gerekiyor ki?
Bak ben Acun'a da bir tartışma yapmıştık, hatırlıyor musun? Televizyonda yayınlandı göz göze.
Evet.
Orada demiştim ki herkesi kanalıma alabilirsin ama beni alamazsın demiştim. Sonra aldı.
Şimdi bekleyin, hemen geliyorum.
Acun'a dedim ki paranlaydım.
Yani beni kafanda Acun olarak çıkar şu anda.
Şimdi şöyle bir tane yastık koydum arkasına. Bunu birazcık daha genişletebiliriz arkadaşlar ya.
Kafandan Acun olarak çıkar. Seni seven, seni takdir eden, seninle beraber olmak isteyen, aynı dünyayı yaşamak isteyen bir insan.
Ben sana kurban olurum. Peki seninle ilgili bir hikayemi anlatacağım. Bir gün Acun Ilıcalı ile aynı masadayım arkadaşlar.
Yat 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 rahat rahat.
Güzel oldu.
Bu biraz hırs hikayesidir, bunu anlatacağım. Masada böyle 7 erkek falan var. Bir de ben varım, tamam mı? Böyle yaptı. Akşam maç yapıyor muyuz dedi. Adam böyle yaptı. Evet, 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 evet. Dedi ki Acun bir kişi eksik dedi. Masada ben oturuyorum. Çocuklar bir döner de mesela sen oynar mısın dedi. Bana böyle yaptı. Acun abi dedim, böyle yaptı. <laughs> Telefonuyla futbolcu arkadaşını aradı arkadaşlar yanımda. Bakın hayatımın darbesidir bu.
Ve sen o gün şunu dedin değil mi? Ben de seni bir gün yalvartmazsam.
Ya aynen öyle.
Aslında Allah. Arkadaşlar şöyle olabilir.
Acun sana kurban olurum ama içim gitti. Ben seni seçiyorum kardeşim.
Şunu şöyle genişletebilirim.
Kral.
Arkadaşlar ben buradayım. Şimdi şunu şu tarafa doğru genişleteceğim.
Sonra sizlere mutlu yıllar diliyorum.
Vallahi hocam helal olsun.
Ben gidebilir miyim?
Biraz önce ne seyrettik inanamadım gerçi ama.
Ne oldu?
Onun ayağında Sedat Suyan şovu.
Onu montajda atılırsa, bir dakika, montajda atılırsa hakkımı helal etmiyorum.
Bu Uğur'un yavruları.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Hala zor iş.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Tabii ki. Allah aşkına araya bizim hani ikna etme çabalarımızı da koyun bari de. Arkadaşlar bir manipülasyon, bir
Gönüller bir olunca Kesinlikle öyle.
tamam.
Babaanne.
Öyle.
İstediğim gibi olmadı. Ama şöyle yapabilirim. Şu şekilde genişletebilirim. Bekleyin, hemen göstereceğim.
Güzel hareketti.
Bekleyin.
Bayağı büyük yerden geldi.
Birisi arıyor. Sanki kullanıyor. Evet şimdi geri geldim. Birazcık tırnak yaptırdım. Tırnak manikür yaptırdım. Terliğim çıktı Allah. Şimdi tırnaklarımı tanıtayım. Bir tane yeşil, bir tane pembe, bir tane durun. Bir tane Antep fıstığı yeşili, bir tane pamuk şeker pembesi, bir tane su yeşili Allah.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyiyiz. Siz nasılsınız?
Bir tane pamuk şeker pembesi, bir tane de pamuk şeker pembesi.
Eksende evet, Kara Kerem diye bir dizim başlıyor.
Şimdi yerlerini değiştireceğim.
İnşallah ilk sezonunu yeni yılda başlayacağız.
Bunlar çıkabiliyor böyle.
Bilmiyorum ne zaman yayınlanacak ama başlarda yayınlanacak diye düşünüyoruz.
Şöyle hem.
Öyle bir projeyle başladık bakalım.
Şimdi
Teşekkür ederiz. Ailenize hoş bulduk.
bunu şu tırnağa takacağım. Şunu bu tırnağa takacağım.
Heyecanlıyım ha. Heyecanlıyım. Vallahi joystick gibi böyle. <laughs>
Şunu bu tırnağa takacağım.
Gidiyoruz mu hemen? Hazırım.
Aa, yanlış taktım.
Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Şunu bu, şunu bu.
Herkese öpüyorum. Herkese iyi 2025'te 2025'te başarılar diliyorum.
Şuna da bunu takacağım.
Konuşamıyorum. Görüşürüz.
Bu yenisi değil mi anne? Evet arkadaşlar 11 dakika olmuş zaten. Çadırım da bitti. Allah, telefonu elimde tutamadım. Bunu YouTube'a ana olarak paylaşacağım. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.